Merhaba. Bu programa Sosyal Politika ders kitabının üçüncü ünitesinde yer alan istihdam, işsizlik, ücretler ve çalışma koşulları bölümüyle başlayacağız. Programda istihdam ve işsizlik kavramsal çerçeve, istihdamın korunması ve işsizlikle mücadelede sosyal politikaların yeri ve önemi, ücret ve ücrete ilişkin kavramlar, ücretin korunması ve ücret hakkı, çalışma koşulları ve çalışma koşullarına ilişkin düzenlemeler başlıklarını ele alacağız. Sosyal politikanın temel ilgi alanlarından biri olan istihdamı geniş ve dar anlamda tanımlamak mümkündür. Geniş anlamda istihdam, üretim faktörlerinin üretime sevk edilmesi, yani çalışması, çalıştırılması şeklinde tanımlanmaktadır. Bir ülkenin belirli bir anda sahip olduğu üretim faktörlerinin tamamı o ülkenin üretim olanaklarını oluşturmaktadır. Bu bağlamda geniş anlamda istihdam, üretim faktörlerinin belirli bir dönem içerisinde kullanılma derecesi olarak da ifade edilebilmektedir. Geniş anlamda istihdam kavramı tüm üretim faktörlerini kapsarken, dar anlamda istihdam ile üretim faktörleri içinde sadece emek unsuru dikkate alınmaktadır. Dolayısıyla dar anlamda istihdamı, emeğin üretimde kullanılması ya da gelir sağlamak amacıyla çalışması, çalıştırılması şeklinde tanımlamak mümkündür. Bir ekonominin yeterli biçimde işleyip işlemediği, yarattığı istihdam hacmi ile doğrudan bağlantılıdır. Ayrıca gerek geniş anlamı gerekse dar anlamıyla olsun istihdam ile milli gelir arasında yakın bir ilişki bulunmaktadır. Buna göre istihdam düzeyi yükseldikçe milli gelir de artmaktadır. Ancak istihdamdaki artışlar milli gelire her zaman aynı oranda yansımamaktadır. Diğer taraftan bir ülkede mevcut üretim faktörlerinin tamamının kullanılmaması eksik istihdam olarak adlandırılmaktadır. Görülebilen eksik istihdam, normal çalışma sürelerinin altında çalışılmasıdır. Görülemeyen eksik istihdam, gizli eksik istihdam olarak da adlandırılan görülemeyen eksik istihdam durumu, çalışma sürelerinde bir kısıtlama olmadığı halde istihdam edilen iş gücünün çalışma karşılığında elde ettiği gelirin düşük olması ya da çalışılan işin niteliğinin bireyin kapasitesini, eğitim düzeyini ve vasıflarını tam olarak kullanmasına olanak vermemesi şeklinde karşımıza çıkmaktadır. İşsizlik, bireyi ve toplumu temel alarak iki farklı şekilde tanımlanabilir. Toplum açısından işsizlik, üretici kaynakların bir bölümünün kullanılamaması anlamına gelmektedir. Birey açısından ise işsizlik, çalışma isteğinde, gücünde ve çalışmaya hazır bir durumda olan bireyin cari ücret ve mevcut çalışma koşullarında belirli sürelerle iş aramasına rağmen bulamaması durumu olarak tanımlanabilir.
Çalışma hakkını kabul eden sosyal devlet anlayışı içinde devlet, iş gücünün eğitiminden iş bulmaya, çalışma koşullarının iyileştirilmesinden işsizlik sigortasına kadar pek çok alanda sosyal politika oluşturmalıdır. Çalışma hakkı çerçevesinde düzenlenen sosyal politika tedbirleri sadece iş gücü piyasasına aktif katılım sürecini, başka bir ifadeyle çalışma dönemini değil, aynı zamanda çalışma öncesi ve sonrası dönemleri de kapsamak zorundadır. Çalışma hakkı çerçevesinde düzenlenen sosyal politika tedbirleri şu şekilde sıralanabilir. Yeterli istihdam imkanlarının yaratılması, yaşam boyu öğrenme perspektifi içinde mesleki eğitim yoluyla insan gücü kaynağının niteliklerinin geliştirilmesi, iş arayanlar ile iş gücü arayanların buluşturulması, çalışma hayatında iş güvencesi ve koruyucu standartların sağlanması, çalışma hayatında belirli bir gelir güvencesinin sağlanması, İş sağlığı ve güvenliği koşullarının iyileştirilmesi, ücretlilere örgütlenme hakkının kazandırılması, aktif ve pasif istihdam politikaları aracılığıyla işsizlik karşısında koruma, sosyal güvenlik sistemi ile iş gücünün sosyal risklere karşı korunması. Ücretli çalışmanın başladığı ilk günden beri çalışanların ortaya koyduğu zihinsel ve bedensel emeğin bedeli ya da karşılığı olarak görülen ücret, işçi ve işveren kesimlerinin kendi amaç ve çıkarları doğrultusunda farklı biçimlerde yorumlanmaktadır. Ücretin çok yönlü bir konu olması farklı ücret kavramlarını da beraberinde getirmektedir. Çoğu kaynakta ücret türleri olarak da adlandırılabilecek bu kavramlar, ücret haddi ücret geliri, nominal ücret reel ücret, ayni ücret nakdi ücret, brüt ücret net ücret, kolektif ücret efektif ücret, ücret düzeyi asgari ücret olarak sıralanabilir. Ücretlerin hesaplanma ve ödeme biçimlerindeki farklılıklar çeşitli ücret sistemlerinin ortaya çıkmasına neden olmuş ve işin gerçekleştirilme zamanına, yapılan işin miktarına, çalışanın gösterdiği performansa, çalışanın bilgi, beceri ve yetkinlik düzeyine göre farklılaşan çeşitli ücret ödeme sistemleri uygulanmaya başlanmıştır. Ücret sistemleri en genel tanımlama ile bireysel ücretlerin bileşimi, hesaplanması ve ödenmesine ilişkin düzenlemelere ve yöntemlere denir. Ücrete müdahale edilmesi ve korunması ihtiyacı sanayi devrimi ile birlikte şekillenen sanayi kapitalizminin düşünsel ortamını temsil eden ve bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler temel prensibini benimseyen liberal düşüncenin katılığı nedeniyle ortaya çıkmıştır. Liberalizm, kapitalist düzenin düşünce ortamını oluşturmuştur. Sanayi devriminin yarattığı fabrika üretim sistemi içerisinde makinelerin işsiz bıraktığı milyonlarca insan, kentlerde yığışan köylüler, yıkılan loncaların usta, kalfa ve çırakları iş bulabilmek için kendi aralarında yoğun bir rekabet içine girince emeğin pazarlık gücü aşırı derecede zayıflamıştır.
Dönemin düşünsel ortamını temsil eden liberalizm de devlet ve sendika gibi dışarıdan herhangi bir müdahaleyi reddettiği için kendilerini koruyan herhangi bir kurum veya yasal düzenleme olmayan, bunun sonucunda da pazarlık güçleri sermayedar karşısında aşırı derecede zayıflayan işçiler, işsiz kalmamak adına kendilerine önerilen uzun çalışma saatleri, kötü çalışma koşulları ve buna karşılık çok düşük ücretleri kabul etmek zorunda kalmışlardır. Dönemin bu koşullarından yararlanan sermayedarlar ise emeğin sömürülmesini kurumsallaştırmış ve on dokuzuncu yüzyılın son çeyreğine kadar işçi-işveren arasındaki hoşnutsuzlukların temelini oluşturan ücretler olmuştur. Pazarlık güçleri eşit olmayan iki taraf arasında belirlenen ücretler genel seviyesi, işçinin temel ihtiyaçlarını karşılamaktan uzak kalmış ve dünya çalışan yoksullarla tanışmıştır. Zamanla ücreti yegane geçim kaynağı olan işçinin üretim araçlarına sahip sermaye karşısında eşit güç oluşturamaması ve güçsüz kalması, bu adaletsizlik ve sömürü karşısında ise tarafsız kalınamayacağı düşüncesi yayılarak devletin ekonomik ve sosyal yaşama müdahalesi gereği geçerlilik kazanmaya başlamıştır. Müdahalecilik anlayışındaki gelişmeler ve toplumlarda yeni oluşmaya başlayan sosyal yapılar ise liberal kapitalist düzenin yeniden gözden geçirilmesine yol açmıştır. Bunun sonucunda müdahaleciliğe doğru bir yola girilmiştir. Bu oluşum Birinci Dünya Savaşı ile hız kazanmıştır. Bundan böyle devlet yeni bir anlayışa girmeye başlamıştır. Temelde sosyal politikaya karşı olan liberal düşünce kendi içinde bir evrime yönelmiştir. Bu gelişmeler neticesinde devlet, ücret gelirini eşit değerde işe, eşit ücret ödenmesi, cinsiyet ayrımcılığının yasaklanması, ücretin reel değerinin korunması, asgari düzeyinin belirlenmesi, ücretin ödenme biçimi ve yerinin belirlenmesi, ücretin belgelendirilmesi, ücretin güvencesi ve ücretin öncelikli alacak olması gibi alanlarda koruma altına almaya başlamıştır. Çalışma faaliyetinin başlangıcı ile birlikte çalışma koşullarının düzenlenmesi meselesi de önem kazanmıştır. Özellikle sanayi devriminin ilk yıllarında giderek kötüleşen çalışma koşullarına karşı geliştirilen sosyal politika tedbirleri bir dizi koruyucu düzenlemenin yolunu açmıştır. Sosyal politika literatüründe bir kavram olarak çalışma koşulları genellikle işçilerin iş münasebetlerinden doğan haklarının ve mükellefiyetlerinin tümü ve en geniş anlamda işçinin hukuki, ekonomik ve sosyal statüsü olarak tanımlanmaktadır. Bu programda Sosyal Politika ders kitabının üçüncü ünitesinde yer alan istihdam, işsizlik, ücretler ve çalışma koşulları bölümünü ele aldık. Bölümde yer alan istihdam ve işsizlik kavramsal çerçeve, istihdamın korunması ve işsizlikle mücadelede sosyal politikaların yeri ve önemi, ücret ve ücrete ilişkin kavramlar, ücretin korunması ve ücret hakkı, çalışma koşulları ve çalışma koşullarına ilişkin düzenlemeler başlıklarını ele aldık. Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.